Gaziantep'te bugün altı Şubat. Depremin yıl dönümü. Üzerinden tam üç yıl geçmesine rağmen etkileri hala devam ediyor. Biz de G R T T V ekibi olarak mikrofonlarımızı sokağa uzattık. Bakalım vatandaşlar neler söylediler.
Tuhaf bir histi yani, tanıdıklarınızı kaybetmek, sevdiklerinizin ölmesi hep dün gibi hatırlatıyor bize şahsen.
altı Şubat deprem felaketinin ardından geçen süreçte hayatın birçok alanda değiştiğini belirten vatandaşlar, özellikle psikolojik etkilerin halen devam ettiğini dile getirdi. Deprem korkusunun uzun süre hayatlarından çıkmadığını ifade eden bazı vatandaşlar, güvenli konut ve dayanıklı yapıların öneminin daha iyi anlaşıldığını söyledi.
Depremin yıl dönümünde Rabbim bir daha yaşatmasın ülkemize. Ölen canlarımız hepimizindi. Tüm ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Hayatımızda elde edemediğimiz şeyler için daha çok böyle sabredip şükür etmeyi öğrendik.
Artık hayatıma önemsemediğim deprem çantası girdi. Her gece başucuma su koymaya başladım. Ve daha çok tatbikat yapmaya başladım. Yani deprem anında soğukkanlı olmaya falan alıştım diyebilirim.
O gün için o günü hatırlamak istemiyoruz. O gün çok kötüydü. Tekrar olmasını istemiyoruz, hatırlamak istemiyoruz. Kötü bir anıydı.
Peki sizde nasıl izler bıraktı? Korktunuz mu?
Evet, korku var ve halen korkuyoruz yani. En ufak bir seste bile korkuyoruz.
Vallahi bugün depremin yıl dönümü ama bugün sabaha kadar hiç e, o anı düşünüp durdum. Hiç uykum gelmedi. Her an o korkuyu yaşadım. Yani bir daha Rabbim hiç yaşatmasın. Vallahi bende halen çok korku. Böyle onun içinde çalan o en şey müziği bile çıksa benim tüylerim ürperiyor halen. Yani her anda çok korkuyorum.
Depremde işte Allah bir daha böyle şeyler göstertmesin yani. Kurban olduğum Allah'ım ya Rabbim. Çok felaket yaşandı. Allah bir daha o günleri göstertmesin. altı Şubat. Her, her an için insan etkileniyor yani, şey yapıyor yani. Valla işte bir şeyden şey yapmadık yani. Gene de insanlar yani şey yapmadı yani. Bir şeyden ibret almadılar yani. Öyle şey oldu.
Ya bizde izler benden yana sıkıntı olmadı. <laughs> Ben gerilim adrenaline alışkındım. İşte kardeşlerimle küçük çocuklarımızda biraz travma yaşandı. Eve girme korkuları oldu yani.
Yani Allah tekrarını yaşatmasın. Yani çok kötüydü yani e, şeyi. Vallahi ben her şeyin buraya kadar olduğunu düşünmüştüm o gece. Ama ya- yaşayacak günümüz, görecek günümüz varmış. Öyle yani.
Peki sizde nasıl izler bıraktı?
Yani bir iki sene korku şeyi oldu yani, böyle bekleme, deprem bekleme korkusu oldu. Şimdi yeni yeni geçti yani.
Yani gerçekten ülkemiz adına, yani insanlık adına çok kötü günler geçirdik. Çok kötü bir durum yaşadık. Allah'tan ten, tek temennimiz bir daha böyle şeylerin yaşanmaması, hiçbir yerde böyle acıların olmaması. Yani zor bir şekilde atlatıyoruz. Allah kolay süreçlikler versin.
Bir daha yaşamamasını temenni ediyoruz.
Vallahi Allah bir daha o acılı günleri göstermesin. Allah devletime de zeval vermesin.
Amin.
Depremde yıkılan yerlere birçok el attı. Gerek e, sağlık açısından gerekse yıkılan yerler konusunda. Yani Allah bir daha o ölenlere de Allah rahmet eylesin. Bir daha bu acıları da tattırmasın inşallah Cenab-ı Rabbil Alemin. Başına gelenlere de Allah yardım eylesin.
on bir tane ilimizde deprem oldu değil mi? Yıl dönümünü en azından bakın e, G R T F M ya da G R T e, kanalı anmış gelmiş. Öncelikle teşekkür ediyorum. Şunu söyleyeceğim. Bugün yaralarımız çok şükür yarısından fazlası sarıldı. Kısa bir sürede. iki sene gibi. Yani söyleyecek çok şey var ama gözümün önünde bina yıkıldı arkadaşım. Bizzat arkadaşım üç gün yaşamış. Sakal uzamış. Onda sakalı yokmuş. Hanımı, çocukları hepsi vefat etti. Antakya'da, Adıyaman'da, Malatya'da, Antep'te, Antep büyük şehir olduğu için bilinmiyor. Allah rahmet eylesin. Bir daha da bu acıyı göstertmesin.
Valla pek hissetmediğim için bir şey bırakmadı bende ama insanların ölümünü ve Hatay'da ben inşaatta da çalıştım ve oraları görünce gerçekten içim parçalandı.
Valla pek bir şey söylemek istemiyorum. Çok kötü bir gündü. doksan saniye bir büyük de bir deprem yaşadık. Dünya tarihinin en büyük depremiydi. Yani söylenecek hiçbir şey yok. O günü bir daha anmamak üzere eee ölenlere rahmet diliyorum.
Anlatılmaz yaşanır. Öyle bir korku, öyle bir bilimsel bilinmezlik yani.
Hani ben kendim daha çok etkilendim. Hani Antep merkezde çok bir şey yoktu ama o İslahiye'de, Nurdağ'ında falan bayağı bir tahribat oldu yani evler bayağı bir yıkıldı.